Tarihin en büyük 10 lideri. 10 numara Mao Zedong. Modern Çin'i kurdu. Etkisi küresel çapta büyük. Tartışmalı olsa da tarihsel ağırlığı güçlü oldu. 9 numara Winston Churchill. İkinci Dünya Savaşı boyunca İngiltere'yi ayakta tutan lider. Stratejik zekasıyla tarihe geçti. 8 numara Abraham Lincoln, köleliği kaldırdı, ABD'yi iç savaştan çıkararak ülkenin geleceğini şekillendirdi. 7 numara George Washington, ABD'nin kurucusu. Modern demokrasinin şekillenmesinde kilit bir figür. 6 numara Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethederek çağı açtı. Askeri ve siyasi liderliğiyle dünya tarihine yön verdi. 5 numara Napolyon Bonaparte. Avrupa'nın siyasi yapısını kökten değiştirdi. Modern hukuk sistemlerinin temelini attı. 4 numara Julius Caesar, Roma'yı imparatorluk düzenine taşıyan devrimci lider, askeri ve siyasi bir dahi. 3 numara Büyük İskender, dünya tarihinin en hızlı büyüyen imparatorluğunu kurdu. Helenistik çağı başlattı. 2 numara Cengiz Han, tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurdu. Dünya haritasını değiştirdi. 1 numara Mustafa Kemal Atatürk, modern Türkiye'nin kurucusu, sömürge karşıtı hareketlere ilham veren dünya lideri. Askeri ve siyasi dehası, kurduğu sistemin kalıcılığıyla birinci sırada yer aldı.